Adamlar
Biliyorsunuz bizim seçim vaatlerimiz arasında tarla tapularını alamayan uzun çalışmalar, uzun gayretler neticesinde değişik çeşitli görüşmeler geldi. Bundan sonrası daha kolay. Asıl işin zor kısmını Allah'a şükür bitirdik. Bundan sonra sizin bu konuyla ilgili kafanıza takılan, merak ettiğiniz sorular varsa onları cevaplandırmaya çalışalım. Bilgilendirelim de net olsun her şey diye böyle bir toplantı tertipledik. Biz bununla ilgili Milletvekilimiz Ali Özkaya ile beraber uzun yıllardır halkımızın gündeminde yer alan ve nihayet bizlerin de yoğun mücadelesi neticesinde çözüme kavuşan tapu sorunu nedeniyle kamuoyuna açıklamalarda bulunmak istiyorum. 2019 yılında halkımızın teveccühü ile belediye başkanlığı görevine seçilmemizi takiben bu sorunu da gündemimize alarak çözümü için yoğun emek sarf etmeye başlamıştık. Nihayet bugün netice almanın haklı gururunu yaşıyoruz. 2019 yılında belediye başkanı olmam ile birlikte halkımızın en büyük talebi olan bu sorunun giderilmesi için gereken kanuni düzenleme AK Parti Afyonkarahisar Milletvekilimiz Ali Özkaya'nın imzasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmasına rağmen kendisine pay çıkaran Sayın Vekile bu konuda birkaç bilgi vermek isteriz. Beldemizde yaşanan sorun 2022 Ocak ayından bu yana değil, 2007 yılından itibaren yaşanmaktadır. Bu sorunun bugünün ve dünün sorunu olmadığını hepimiz biliyoruz. Sayın Vekil, bugüne kadar neredeydiniz?
Önceki yıllarda milletvekilimiz Ali Özkaya tarafından dönemin vali yardımcısı Cafer Sarılı Bey başkanlığında özel çalışma yaptırılarak bu hususta rapor hazırlanmış, o dönemki il başkanımız ve parti yetkililerimiz ile ilgili kurumlara iletilmiştir. 2019 yılı sonrasında belediyemiz ilgili kurum yetkilileri ile defalarca toplantı yapmış, sorunun çözümü için ayrı ayrı raporlar hazırlanmıştır. Sayın Vekil, biz bu toplantıların hangisine katıldınız? Sizi göremedik. Hangi raporun altına imza attınız? Bu konu sizin bahsettiğiniz gibi 2022 Ocak ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmayla mı çözüldü? Ancak bu konuda bırakın Büyükkalecik beldemizi, Afyonkarahisar'da tek bir çakılı çivisi olmayan, iftira, kötüleme ve karalama dışında bir icraatı bulunmayan malum parti ve vekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir konuşma yapınca bu sorunu çözmüş mü oldu? Yoksa yıllardır bu konuya emek harcayanlar mı çözüm üretti? Takdiri halkımızın vicdanına bırakıyorum. Bu sorunun çözülmesi o kadar zor bir süreç gerektiriyordu ki bunu yapacak ilginiz ve alakanız olmamasına rağmen neticeyi sahiplenerek hiç emeğiniz ve katkınız olmayan işten prim yaparak siyasi çıkar elde etmek size yakışan mıdır? Yapılanı takdir etmek ayıp değil. Bu sorunu çözenlere teşekkür etmek aslında size yakışandır. Tek gayesi yapılanı eleştirmek, yıkmak, karalamak ve kendisine ait olmayan çalışmaları sahiplenerek siyasi çıkar hedefleyen kişiye ne yazık ki Büyükkalecik'ten ekmek çıkmaz. Büyükkalecik halkı kendisi için çalışanı, kendi derdiyle dertleneni çok iyi bilir ve ona göre hareket eder. Sayın Vekil, halkımızın kantarı sağlamdır. Konuşmayla, bağırmayla ve fotoğraf çekilip şov yapmayla ne yazık ki çözüm, hizmet ve yatırım olmuyor. Sizler gölge etmeyin, başka ihsan istemeyiz. Büyükkalecik halkı kimsenin siyasi şov ve siyasi ikballerinin oyuncağı değildir. Bu vesileyle haklı mücadelemizin en başından itibaren yanımızda olan AK Parti Afyonkarahisar İl Başkanımız Sayın Hüseyin Ceylan Uluçay, milletvekillerimiz Sayın Veysel Eroğlu, Sayın Ali Özkaya ve Sayın İbrahim Yurdunuseven'e Büyükkalecik halkı olarak teşekkür ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.
Ben konuştum. Yıllardır konuşuluyor. Yıllardır bu konu konuşuluyor. Var mıydı bir çözüm? Yok. Ama bu çalışmada bakın Ayvalı kazanmış da Yargıtay'dan dönmüş ben göreve başladığımda. Ondan sonra ben dedim ki ben bu sorunun üzerine düşeyim. Çalışayım. Bizim meclis üyelerimiz de var. Hatta onlara